Ve Burcu Kıratlı ile birlikte devam ediyoruz. Araştırma masası ile birlikte Burcu uzun bir sürenin ardından tekrar biz ledimizin başındayız. Grafiklerimizi yine ledlerimizin üzerinde gerçekleştireceğiz, göstereceğiz, ekranlara getireceğiz. Stüdyo nasıl olmuş? Öncelikle yorum alayım.
Bayıldım.
Öyle mi diyorsun?
Yani böyle stüdyoda bir şey anlatırken her yerini dolaşmak istiyorum ve dikkatimi dağıtmakta, toplamakta zorlanıyorum.
Güzel.
Çünkü böyle her köşesi, her yeri farklı renkli bir sürü ekranlar var. Hepsinde ayrı ayrı başlıkları biz de kullanacağız, paylaşacağız.
Kullanacağız.
Bugün de hatta bir tane yayınımız olacak. Çok heyecanlı, çok mutluyuz. Herhalde en çok ikimiz sevinçliyiz burada kavuştuğumuzda diyelim.
Hayırlı uğurlu olsun diyelim o halde. Güzel kazançlar da e, yani öne çıksın diyelim bu ekranlarda vereceğimiz güzel haberlerle birlikte dolu olması dileğiyle yeni yayın dönemimizde hayırlı uğurlu olsun.
Evet. Hayırlı uğurlu olsun.
Evet, peki bugün neyi konuşalım? Bu hafta kritik bir hafta. Yeni yayın dönemine hakikaten kritik bir haftayla ve kritik kararlarla başlıyoruz. Çünkü Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın faiz kararı var içeride ama dışarıda fed, boj, boe tarafından gelecek olan kararlar da yakından takip edilecek.
Merkez Bankaları haftası ama bizi tabii ilk ilgilendiren fed. Daha sonra önem derecesine göre boj, daha sonra İngiltere Merkez Bankası.
Hı hı.
Neden B O J'u ikinci sıraya aldım? Bu toplantıda değil, daha artık Aralık ayında belki bir tane daha faiz artırması bekleniyor ama bu toplantıda pas geçecek. Yine de B O J'dan da Aralık ayına dair bir sinyal gelecek mi? Piyasa yakından bunu takip edecek. Çünkü şu an küresel merkez bankaları veya işte küresel piyasalar nezdinde en büyük risklerden bir tanesi de Japonya'nın faiz artırması. Kara pazartesi de olduğunda işte bir anda beklenmedik şekilde faiz arttığında hem faizin artması hem de yenin değer kazanmasıyla birlikte bir türbülans yaşamıştık. Hı hı. Şimdi tekrar buna dair hala bu Demokles'in kılıcı gibi bu risk piyasanın üzerinde duruyor. Dolayısıyla boj da önemli ama şu anda ikinci önem sırasında ilki fed. fed çok uzun bir süreden sonra Mart iki bin yirmi ikiden sonra ilk faiz artış geldikten sonra ilk kez faiz indirimine girecek. elli baz puan mı yirmi beş baz puan mı? Piyasa ikisinin ortasında. Ben sana öyle söyleyeyim. Yani hı hı. şu an karar, ver, karar verebilmiş durumda değil. Piyasa açısından şimdi farklı analistlere göre farklı görüşler var. elli baz puanlık yapmasının son gelen verilere göre, özellikle iş gücü verilerine göre daha doğru olacağı yönünde beklentiler var. Neden? Çünkü yıl sonunda işsizlik oranının yaklaşık yüzde dört nokta dört, dört buçuklara doğru gelmesi gibi bir endişe var. Seninle hep konuştuğumuz konu doğal işsizlik oranının evet bir miktar üstünde olmasını bekliyordu fed. Ama çok şu anda dört nokta dörtlere kadar gitmesi de aslında piyasada bozulmaya ve hatta resesyona işaret ediyor. Bir yarınki grafiklerime ekleyeceğim. Konut piyasasında önemli daralmalar var ve hatta iki bin sekiz krizini işaretleyen durumlar var. Dolayısıyla hal böyleyken elli baz puanın gelmesi daha doğru olur diyenler var. yirmi beş baz puan görüp daha sonra nokta grafikte daha sonrasında işte daha agresif faiz indirimlerini işaret ederse piyasa bunu daha kötü algılayıp neden şimdi yapmadınız diyecek olanlar var. Dolayısıyla çok kritik bir toplantı. Hem hangisini yapacak hem bundan sonraki faiz indirimlerinde nereye işaret edecek? Yani toplamda bizi yıl içerisinde yetmiş beş baz puanlık bir faiz indirimi bekliyor. yüz ve üstüne mi işaret ediyor? Çünkü yirmi beş baz puanlık yapıp elli ellide işaretlerse o nokta grafikte yüzün aslında üstüne çıkmış oluyor. Bu sefer piyasayı ne, neyi nasıl algılayacağını, nasıl okuyacağını ilk etapta muhtemelen çok volatilite olacak ve daha sonra karar vermeye başlayacak. Her durumda bizi çok yüksek volatilitenin beklediği bir hafta olduğunu söyleyebiliriz. Faiz indiriminden daha önemlisi bundan sonra ne kadar faiz indiriminde olacağı, bir taraftan da o çok yakından takip edecek Pelin.
Mesajlar yakından takip edilecek.
Evet.
F E D kritik bir kararla birlikte karşımıza çıkıyor. Ama içeride ise Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın faiz kararını karşılayacağımız bir gün, bir haftayı başlatmış bulunmaktayız. Faiz indirimlerinin tartışılmaya başladığı da bir döneme denk gelmesi. Burada P P K metninin bir miktar daha öne çıkartılacağı, önem oranının arttırılacağı bir toplantı olacak diyebilir miyiz? Çünkü bu yıl bitmeden bir faiz indirimi beklentisi piyasadan var.
Peki.
Ama ne zaman gerçekleşecek? iki bin yirmi beşe ötelenmiş beklentiler de var. Dolayısıyla Merkez Bankası'nın bu metinde neyi öne çıkartacağı ve e, burada şu anda fonlama ve bununla birlikte özellikle referans oranına bakacak olursak grafik bize neyi gösteriyor Burcu?
Evet. Şimdi metinde ne söyleyebilir onu bir düşünelim ilk önce.
Hı hı.
Aylık fiyat gelişmelerine mutlaka değişecek. Gelen zamların etkisine mutlaka değiş, değinecek Merkez Bankası. E, e, muhtemelen bu e, Ağustos ayının ve Eylül ayının da yüksek e, çıkabileceği, gerçi Eylül ayının tam rakamını hani henüz daha kesinleşmedi ama çok düşük şekilde gelmesi beklenmiyor. Dolayısıyla hem yönetilen yönlendirilen fiyatlarda hem de aylık fiyat gelişmelerinde yine yakından takip ettiğini, ılımlı seyrin sürdüğü yönünde bir muhtemelen mesaj takip edecek. Hala sıkılaşma mesajlarını devam ettirecek. Yani faiz indirimi olsa bile Merkez Bankası'nın finansal koşullar sıkı kalacaktır gibi bir mesaj vermeye çalışacağını düşünüyorum. Benim grafiğimde neler yer alıyor? Açık piyasa işlemleri. Piyasadaki likidite arttığında ne oluyor ve Merkez Bankası buna nasıl müdahale ediyor? Şimdi Haziran P P K'sından sonra gördüğüm gibi e, yüksek oranda bir likidite oluşuyor piyasada. Ve Merkez Bankası buna müdahale ediyor. Depo alım ihaleleriyle, depo ters depo ihaleleriyle birlikte müdahale ediyor. Ve altındaki T L R F grafiğine baktığın zaman çok uyumlu şekilde Pelin, açık piyasa işlemlerindeki işte likidite arttığında fonlama maliyeti T L R F'lerin yükseldiğini, Diğer taraftan düştüğünde ise faiz oranlarının da onunla beraber birlikte paralel şekilde hareket ettiğini görüyoruz. Bu ne demek? Şimdi para, para piyasasında şu anda politika faizinin sıkı olduğundan bahsediyoruz. Bir taraftan da piyasadaki likiditenin aslında finansal koşulları ne kadar desteklediğini ve mevduat faizlerinin bu ölçüde buradaki piyasadaki likiditeye göre nasıl değiştiğini bir taraftan takip ediyoruz. Şimdi bir şimdi işte beklenen enflasyona göre reel faiz ortamında olan bir piyasa şu anda ekonomide olduğumuz için de tabii bir taraftan politika faizi, bir taraftan da ekonomiyi çok fazla bir anda sert inişe geçirmek istemeyen bir aslında Merkez Bankası var. Bunun özellikle şirketler tarafında daralmalarını işte biz bilançolardan da görüyoruz ki şu anda sıkı e, sıkılaşmanın etkilerini gördüğümüz bir e, bilanço dönemi geçiriyoruz bir taraftan. Dolayısıyla evet, piyasadaki para oldukça önemli hale gelmiş durumda. Çok likidite yaratmak istemeden ama şirketleri de fonlamak isteyen de bir taraftan Merkez Bankası var. Dolayısıyla hassas dengede bakalım neler söyleyecek göreceğiz.
Peki, hafta kritik diyor Burcu Kıratlı da. Evet, araştırma masasını noktalıyoruz. Bizler devam edeceğiz.